Merhabalar, uzman estetisyen Sakine Soydan ben. Size bugün Elona Kozmetik'in cilt beyazlatıcı kreminden bahsetmek istiyorum. Bu ürün cildinde leke problemi olan, düzenli olarak güneş altında çalışan, sigara kullanan, cildinde ton eşitsizliği olan kişilerin düzenli olarak kullanabileceği çok etkili bir ürün. İçeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. İçerisinde alfa arbutin diye doğal bir bitki ekstresi var. Alfa arbutin cildinizdeki lekeleri gideren, cildi aydınlatan, tonunuzu düzelten çok güçlü bir bitkisel içeriktir. Aynı zamanda laktik asit, glikolik asit, L-askorbik asit de cildinizin yüzeyinde ve deri altındaki birikimleri gideren, leke ve melanin üretimini azaltan, cildinizdeki lekeleri tedavi eden, aynı zamanda da leke oluşumunu engelleyen muhteşem bir ürün. Cilt tipi olarak tüm cilt tipler ve tüm yaşlarda kullanılabilir bu ürün. Sürümü güzel, cildinizde herhangi bir kalıntı bırakmaz. Kullanım açısından sizi çok memnun edecektir. Üzerine ekstra bir nemlendirici sürmenize gerek yok. Hepinizin çok beğeneceği muhteşem bir ürün.